Çabuk ol.
Böyle hızlı olur. O zaman teker teker ver de çantam düzgün olsun.
Tamam ya.
Bu da tamam.
Hadi bakalım. Hadi oğlum. Kokarcam. Ha? Hadi bakalım. İç şunu yavrum. Hadi iç şunu.
Ben içmem o iğrenç şeyi.
Aman Makbuş içmezse içmesin. Bana ver, ben içerim.
Ha. <laughs> İşte böyle.
Nefis nefis.
Gerçekten mi?
Ya.
O zaman ben de isterim.
Hadi bakalım. Oo. <laughs>
Çok güzelmiş o.
Ya.
Hı.
Söyledim ya Kokarcam. Hadi bakalım kahvaltıya.
Hadi.
Günaydın babacığım.
Günaydın babacığım.
Günaydın.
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 Yardım edeyim mi Makbuş?
Yok yok, ben çayları koyup geliyorum.
Hı hı.
Günaydın.
Günaydın.
İkinci dönem nasıl başladı bakalım?
Çok güzel.
Göreceksin babacığım. İkinci dönem karnemin hepsi 5 olacak.
Hadi bakalım.
Kulina'ya olan öfkemi ve kıskançlığımı bir türlü bastıramıyorum. Ama bu kez çok daha akıllı davranacağım. İşte onun sevdiklerine zarar vererek başlayacağım. Bunu Nana'ya ver. <laughs>
Ah, tövbe estağfurullah. Dalıp gittim bir an. Yaşlılık işte. Neyse. Allah beterinden saklasın. Ay.
Ay Nana, gül reçelini ver. Çok güzel tadı.
Çocuğum onunla olmaz, bununla.
O senin değil, Nana'nın. Yani Hakan'cığım o çok demli. Sen öyle içmezsin.
Hı. Çok güzel olmuş Makbuş. Ellerine sağlık. Hiç bu kadar güzel çay içmemiştim.
Afiyet olsun evladım.
Ben bakarım. <laughs> Ne gülüyorsun be?
Günaydın.
Aa, sesine ne oldu senin?
Bir şey olmadı sesime. Bir şey mi olmuş?
Allah Allah! Aklınca dalga mı geçiyorsun sen benimle sersem şey?
Aa. Oo. İyi dersler.
Sağ ol.
Hadi bakalım hadi.
Sağ ol. Görüşürüz Nana.
Nana iyi misin sen?
Dikkat çekmeye çalışıyor işte Hakan, görmüyor musun?
Kızım, iyi saatte olsunlar mı uğradı sana? Ne oldu kızım sana?
Anlamadım ki Makbuş.
Hadi hadi işimize gücümüze bakalım.
Ne oluyor bana? Ne oluyor?
Kızım niye çocuk gibi davranıyorsun? Zaten Simge sana kafayı takmış durumda. Onun yanında biraz akıllı uslu dursan olmaz mı?
Neler olduğunu gerçekten anlamıyorum Makbuş.
Nasıl anlamazsın kızım? Gene tuhaf davranıyorsun. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Sen de kimsin? Ne arıyorsun burada? Aa!
Makbuş benim. Nana.
Nereden çıktın sen? Ne yaptın Nana'ya?
Makbuş, iyi misin? Asıl sende bir tuhaflık var.
Nana! Nana evladım neredesin? Allah'ım Nana! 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 Kızım neredesin? Nana! Nana!
Makbuş!
Nana!
Makbuş!
Nana! Nana!
Makbuş buradayım. Ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki.
Hadi oradan. Beni mi kandıracaksın? Sen o mendebur şokersin değil mi?
Hayır, benim Makbuş.
Tamam tamam. Sen o Kulina'nın deli kardeşsin ha. Kılık değiştirdin.
Ay Makbuş, şimdi düşüp bayılacağım. Neler oluyor sana söyler misin? Ben Nana'yım.
Benimle oyun oynama. Nana'yım diye beni kandıramazsın. Çünkü kendini Nana'ya hiç benzetememişsin.
Makbuş, neler söylediğini anlamıyorum. İyi misin sen? Ben Nana'yım. Seni inandırmak için ne yapabilirim? Hem sihirliyim hem gerçek. Na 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 na.
Ay Nana, Nana.
Makbuş beni dinle.
Dışarı mı çıktı acaba?
Makbuş.
Ah evladım yavrum.
Makbuş. Makbuş gel bana gel.
Ay çekil şuradan. Ay Allah tövbe yarabbim tövbe estağfurullah.
Makbuş! Ne oldu bana? Neden değiştim?
Vallahi kızım, senin Nana olduğuna bir türlü inanamıyorum.
Makbuş, gerçekten ben Nana'yım, inan bana. Seni inandırmak için ne yapmalıyım? Gel şöyle. Hani senin bir gün köyünden akraban gelmişti, Fatma. Sonra Hakan, hani çok oluyor, peynirden zehirlenmişti. Emre bir ara oyunculuk yapmaya kalkmıştı da evde huzur kalmamıştı. Sonra Yağmur evden kaçmıştı da hani deliye dönmüştük. Gördün mü, her şeyi biliyorum.
Ne kadar kötü anımız varsa anlattın, vallahi helal olsun.
Ne yapayım? Bana inanmıyorsun bir türlü.
Ne yapayım kızım? Oyuncak dünyasındakiler, Şoker, Kulina, Sulina. Ay yaptığınız bir sürü numara. Ay vallahi neye inanacağımı şaşırdım.
Makbuş, ben senin bez bebeğindim, öyle değil mi?
Tövbe estağfurullah. Daha neler göreceğim, neler duyacağım.
Hemen Kulina'dan yardım istemeliyim. Kulina! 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 Neden beni duymuyor?
Belki de seni çıkaramamıştır.
Ya Makbuş, üzerime gelme. Kulina!
Kulina Hanım hu!